Merhaba arkadaşlar. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi Erzurum doğumluyum. Ee, burası benim ilk kümesi. İlk burada başladım on tane tavukla. Ee, buradan sonra bir çiftlik kurduk. Burayı da ilk yayınımızda zaten göstermiştim yerini. Ee, burayı göstermek istedim sizlere. Şurası yumurtalığımız. Öyle. Böyle yapmıştık. İçeriden tavuklar yumurtluyordu. Burası açık kafesiydi. Buradan böyle dışarı çıkıyorlardı. Ayrı bir kafesi var. Kameraman arkadaşımız her tarafını çekti. Burada bir acemiliğimizi geçirdik bir yıl boyunca. Orada küçük kapılarıydı. Yaklaşık ikiye, ikiye iki bir kafesti. Şimdi diğer e, çiftliğimize tavuklarımız geldi. E, çekimini yapacağız. Hatalarımız oldu. E, bazı şey hatalar oldu. İşte onları çekeceğiz. Sizin de bu hatalara düşmemenizi dileriz inşallah. Şimdi çiftliğimize doğru gidiyoruz. Şimdi arabamıza bindik. Çiftliğimize doğru gidiyoruz. Burası Divriği, küçük bir ilçe. Ee, yalnız buranın da işte demir madeni olduğu için topraklarında, dağlarında e, bayağı kıymetli. Ben burada bir kurumda çalışıyorum. Vardiyalı çalıştığımız için e, böyle bir hobi işi yapalım dedik. Hakkımızdan hayırlısı olsun inşallah. Dün de tavuklarımız geldi. Ee, bir haftadır çekim yapmıyordum zaten. Tavuklar olmadığı için. Önce bir yüz tane getirdik. Ondan sonra farklı bir ırk deneyelim dedik. Atak salmak istiyordum. Atak saldım. iki yüz tane atak saldık. Ee, yüz tane de süseksler var. yüz tane de rır ırkı feriklerimiz var. Bunlarla başladık.
Böyle aşağıya doğru gidiyoruz. Buraları da göstermek istedim. Genelde evleri böyle oluyor işte, konaklar. Divriğinin. Böyle buranın Ulu Camisi e, dünyanın sekizinci harikası olarak geçiyor. Yani Ulu Cami çok farklı yani, desenler olsun. En güzel Türkleri yapmış. Eser.
Kim söyleyecek acaba?
Burası kale. Tam karşıda. Buradan Ulu Cami görünüyor. Tam karşımda.
Şurası.
Şu anda tadilatta.
He, bize öyle gitmişler. Şu konakları çek abla.
Yıllar önce insanlar bu konaklarda yaşamışlar. Şu konağın güzelliğine bak. Her taraf böyle konak. Buralar.
Evet, çiftliğimize geldik. Tavuklarımız bizi bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. on dokuz Mart iki bin yirmi. Ee, tavuklarımız dün geldi. Bugün çekimimize başladık. Şöyle arkadaki manzaraları da çek. Dağlar, kaleyi. Buradan görünümünü ben de kilit açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tavuklarımız gayet iyi durumda. Gezmeye çıkmışlar. Böyle evet, suları bitmiş. Yemleri var. Daha yeni oldukları için yeni oldukları için yığılma yapıyorlar. Ee, kafes tavuklarında genelde oluyor böyle. Yani devamlı yığılıyorlar. Bir zayiatımız yoktur inşallah. İyice kontrol edelim. Kızlar şöyle ışığa geçin bakayım. Işığa geçin. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Bunlar atakslarımız. Ee, ne yazık ki bir e, internet sitesinden suluk aldık. Bir on tane kadar. Onlarda sıkıntı çıktı. Ne yaptımsa şamandıraları kapatmıyor. Şimdi e, üst kata çıktığımızda onları da göstereceğim. Bunlara biraz su vereyim. Şimdi böyle idare ediyoruz. Hayvanlar susuz kalmasın.
Buraları kireçledim. Kireç döktüm her yere. Çünkü önceden burada şey beslendiği, koyun beslendiği için altları e, koyun gübresi e, bir e, şey göremedim. Yani bir haşere falan görmediğim için e, sakınca da görmedim. O yüzden üstüne direkt ben direkt şey yaptım. Kireci töktüm. Bunun iyi geleceğine inanıyorum. Buraya e, şamandıralı suluklardan almayı düşünüyorum. Nipel suluk. Şamandıralı olanlarında. Siparişini bugün vereceğiz. Şimdilik böyle idare etsinler. Su, su tutalım şöyle. Arkadaşlar çıkmış kolluklara. <laughs> Alışmaya çalışıyorlar. Tavuklarda gördüğüm sadece bir e, gagalarını biraz fazla kesmişler sanki. Gagalarını yumurta yemesinler diye. E, burada iki yüz tane var. Hadi arkadaşlar yukarı çıkalım.
Gel.
Burası da bizim ee, eski tavuklarımızın damı. Bakalım bizim Sıdıka Hanım. Gelin kızlar. Gel, gel çık. Çıksınlar dışarı. Bu Fıdıga. Bu bizim şimşek horozumuz. İki tane üstteki rır ırkı horozunu bayağı zadelemiş. Onları da göstereceğim. Hindimiz de Sıdıka. Böyle çömeliyor. Herhalde bu kulk yatmayı düşünüyor. Kümesleri bu şekil. Yumurtalarını göster.
Bunlar ataksların yumurtası. Bak bu yeni e, da yarkanın yumurtası. Yeni yumurtlamaya geçmiş. Bu siyah tavuğun. Bu da öbür ataksın. Bu da bizim fıdıganın, yani tintit ırkı. Bu da belli zaten. Bu bizim sıdıganın, hindinin yani yumurtası. Yerleri güzel. Önceki e, damlarındansa burası da daha iyi. Bunların sulukları gayet iyiydi. Atakslarını oraya koyduk. Şimdilik öyle idare ediyorlar. Arka böyle yatıyor. Bunun sıkıntısını anlayamadım. Bu korkmu yatmak istiyor. Nedir anlayamadım. Ee, bir sıkıntısı, hastalığı olsa yumurtlamaz. Bu herhalde e, kulk olmuş. Aynı zamanda da yumurtluyor. Böyle fısıllıyor. Yatıyor. Bakalım. Üst kata çıkalım.